Ashab-ı Kehf bizim için, e, insanlık için hala yaşayan büyük dersler ve ibretler taşır. Biliyorsunuz yedi gencin e, tevhid mücadelesi için yola çıkışıyla e, kapılarında Kıtmir isimli köpekle tevhid için mücadele ve toplumu terk ederek imanı terk etmektense toplumu terk edip imanı korumayı yeğleyen bir çıkış hareketidir. Ashab-ı Kehf'te bugünün Müslümanlar için alınacak en güzel ders bize gelince e, orada itikaf açısından çok lezzetli ve feyizli bir yerdir. Ramazan'ın son on gününde, Ramazan'da niçin ziyaret edilmeli sorusu akla geliyor. Ramazan'ın son on gününde itikaf için Ashab-ı Kehf'i biz tavsiye ediyoruz. İlla ki on gün değil, bir namazın başlangıcından sonuna kadar da olsa orada bir itikaf yapılmalıdır. Çünkü üç yüz dokuz yıllık bir ölümle hayat arasındaki bir itikaf yaşanmıştır orada.
Ramazan'da hani e, insan sevap kazanmak için, Allah'ın e, lütfunu e, kazanmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır. En azından e, bir sevap işlemek, geçmişte dinimizdeki yer olan insanları ziyaret etmek tabii ki inancımız gereği bize e, manevi bir şeyler kazandırıyor. En azından şuraya geldiği zaman insan bir huzur hissediyor.